A purpose.
They're going to start a war.
Sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir. Bugün sizlerle beraber G I. Joe konuşacağız arkadaşlar. Snake Eyes'ın orijinal hikayesini konuşacağız arkadaşlar. Daha cuma günü vizyona girdi arkadaşlar. Ben dün izledim. Ben sinemada giderken de söylemiştim. Daha öncesinde fragmanları izlerken de söylemiştim. Benim bu filmden beklentim çok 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 yukarıda demiştim. Umarım beklentimin de üstünde bir film gelir demiştim. Gerçekten de öyle oldu arkadaşlar. Gerçekten beklentimin de çok yukarısında bir film geldi. Öncelikle şundan bahsedeyim. Daha önceki G I. Joe'nun iki filmini izlemediyseniz bu filmden bir şey kaybeder misiniz? Hayır, kaybetmezsiniz arkadaşlar. Bu film diğer hikayeyi, yani orijinal iki filminde farklı şekilde işlenmiş bir hikayesidir arkadaşlar. Sıfırdan bir hikaye yaratacaklar. Muhtemelen buradan sonra bir devam serisi oluşacaktır. İnşallah da olur arkadaşlar. Çok çok beğendiğim bir film çünkü. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. G I. Joe'lar kimdir? Cobra kimdir? Snake Eyes kimdir? Ondan bahsedeyim. Sonra da filme geçelim arkadaşlar. Marvel filmlerinden aslında çok farklı da bir durumumuz yok. Buradaki Cobra Marvel filmlerindeki Hydra'dan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradaki G I. Joe'ların da bizim Shield'ımızdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani ben Marvel filminde izlemedim abi, ben Marvel'da bilmiyorum ya, Marvel'da kimmiş diyorsanız şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Buradaki Cobra devlet içerisindeki terörist bir grup, sadece bir devletin sorunu değil, tüm dünyayı ele geçirmeye çalışan bir grup. Aynı şekilde buradaki G I. Joe'lar da Amerika'nın içerisinde özel kuvvetler, kimsenin bilmediği çok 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 elit askerlerin olduğu, dünyayı koruyan bir grup asker arkadaşlar. Sadece Amerika içerisinde değil, tüm dünyada görev yapan askerler arkadaşlar. Snake Eyes de bu grubun içerisindeki ninjalardan bir tanesi. Bu bir ninja eğitimi almış bir asker. Şimdi hikayeye geçecek olursak arkadaşlar, filmimiz çok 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 yıllar öncesinde, yirmi yıl öncesinde başlıyor arkadaşlar. Snake Eyes'ın babasıyla beraber ormanda başlayan bir hikayesi var. Bir güvenli evde yaşıyorlar ve bu evi basıyorlar arkadaşlar. Kim tarafından, nasıl, ne tarafından basıldığını biz filmin sonlarına doğru öğreniyoruz arkadaşlar. Snake Eyes'ın babası ölüyor. Snake Eyes oradan kaçıyor ve kendi kendini yetiştirmeye başlıyor arkadaşlar. Büyüyor. Fakat şurada bir farklılık var arkadaşlar. Biz orijinal iki filmde de şunu biliyorduk arkadaşlar. Snake Eyes çok küçük yaşlarda Arashikage klanıyla tanışıyor. Japonya'nın çok büyük bir klanı arkadaşlar. Arashikage Japonya'nın tamamını koruyan bir klan. Arashikage ile tanıştığını biliyoruz. Orada bir evden bir elma çalarken Storm Shadow'a yakalanıyordu arkadaşlar. Storm Shadow'dan da bahsedeceğim. Storm Shadow'a yakalanıyordu ve hikaye böyle devam ediyordu. Biz bunu biliyorduk bu iki filmden. Fakat burada hikaye değişiyor arkadaşlar. Burada kendi kendini yetiştiriyor, kendi kendine dövüşmeyi öğreniyor ve Arashikage klanıyla çok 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 geç tanışıyor arkadaşlar. Kenta adında bir amcamız var. Bu Arashikage klanının liderlerinden bir tanesi. Fakat ama şu anki mevcuttaki lideri Kenta'yı Arashikage klanından atıyor. Çünkü Kenta şerefsiz, adi, puştun teki.
Daha sonrasında arkadaşlar Kenta bu klanı yok etmeye çalışıyor. Bu noktada da içeriye bir Truva sokmaya çalışıyor. İşte burada da Snake Eyes devreye giriyor arkadaşlar. Kenta bu planları yaparken aynı zamanda Storm Shadow'un da planları var. Storm Shadow kim derseniz arkadaşlar bu Arashikage klanının son resmi lideri olacak kişi. Şu an anneannesi lider ama ondan sonra gelecek lider olacak kişi arkadaşlar. Kenta bir planı yaparken Snake Eyes onların içerisine sokmaya çalışırken aynı zamanda Storm Shadow da Kenta'nın kendi şu anki kurduğu klanın içine girmiş durumda. Burada bir fight yaşanıyor. Kenta bu durumu biliyor ve Snake Eyes'ı Storm Shadow korumak için ön plana atıyor ve onu öldürmesini istiyor. Onlar da öldürmüyor, işte namuslu, çok iyi adamım, şöyleyim böyleyim deyip içeri atıyor arkadaşlar. Ve böylelikle Storm Shadow ve Snake Eyes kanka oluyorlar, kardeş oluyorlar ve Japonya'ya geri dönüyorlar arkadaşlar. Ve bu sayede Snake Eyes Arashikage klanıyla tanışmış oluyor. Daha önceki filmlerde Arashikage klanıyla tanışmasının olayı çok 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 farklıydı. Çocuk yaşlarda tanışmıştı. Arashikage klanı onu büyütmüştü. Dövüşmeyi o öğretmişti. Ve şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Storm Shadow'u biz kötü olarak biliyorduk. Bu filmde biz Snake Eyes'ı bir tık daha kötü olarak görüyoruz. Tabii ki kötü değil ama filmin ortalarına kadar gerçekten bir hani klana ihanet edecek mi, etmeyecek mi? Kenta'nın yanında mı duracak yoksa Storm Shadow'un yanında mı duracak? Hangi tarafta duracağını kendi de karar verememiş durumda oluyordu arkadaşlar. Bu noktada işte ilk filme bakarsak ilk filmde Storm Shadow'un klandan atılmasının temel nedeni, kendi klanından, lideri olacağı klandan atılmasının temel nedeni Heartmaster'ı öldürmesiydi. Heartmaster kim derseniz arkadaşlar, Heartmaster da şu, Heartmaster oradaki çok büyük usta dövüşçülerden bir tanesiydi. Biz bu filmde Heartmaster'ı gördük, diğer filmlerde görmemiştik. Direkt öldürüldüğünü görüyorduk sadece, sırtından bir kılıç yediğini biliyorduk. Fakat burada biz Heartmaster'ı dövüşürken kendi halde görüyoruz ve genç bir halde görüyoruz. Çok da güzel, çok da güzel dövüşleri var arkadaşlar. Çok iyi fight sahneleri vardı Heartmaster'ın. Bu yüzden de Heartmaster'ın olayından çok fazla çıkmış durumdalar. Yani orijinal hikayeden tamamıyla ayrılmış oluyorlar böylelikle arkadaşlar. Buradaki konumuz arkadaşlar ayrılıklardan bahsettiğimize göre olayımıza artık geçelim. Arashikage klanının koruduğu bir tane taş var. Bu taş sizlere ateşi kontrol etme gücünü sağlıyor. Snake Eyes'in görevi de bu taşı çalıp Kenta'ya getirmek. Kenta da klanı yok edecek. Tabii ki Kenta'nın klanı yok edeceğinden Snake Eyes'in haberi yok arkadaşlar. Snake Eyes klana kabul edilmek için üç tane temel sınavdan geçmesi gerekiyor. İlk iki sınavı geçiyor. Üçüncü sınav gerçekten çok zorlu bir sınav arkadaşlar. O yüzden de orada spoiler vermeyeyim. Üçüncü, üçüncü sınav gerçekten zorlu bir sınav. Bu sınavı verebilecek mi, veremeyecek mi? Siz izleyerek anlayacaksınız arkadaşlar. Geçelim olaylarımıza, devam edelim arkadaşlar. Filmin ortalarına doğru artık Snake Eyes'ın da gözleri açılıyor arkadaşlar. Kenta'nın Cobra ile ilişkisi olduğunu ortaya çıkıyor. Cobra'ya hizmet ettiği ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve klanı yok ettikten sonra o taşı Cobra'ya vereceğini öğreniyoruz.
Cobra'da işte karşımıza Tokyo ablamız çıkıyor. Cobra'da da Tokyo ablamız görüyoruz arkadaşlar. Bizim burada La Casa de Papel'de tanıdığımız Tokyo ablamızı Barones olarak görüyoruz arkadaşlar. İlk iki filmdeki Barones'le aynı kişi mi? Evet, aynı kişi arkadaşlar. Yani Kaptan Dük'ün manitosu olan Barones'i görüyoruz arkadaşlar burada. Yine sıfırdan yaratılmış bir hikaye olacak arkadaşlar. Çünkü oradaki Barones'in nasıl geldiğini, nasıl oluştuğunu biz biliyorduk. Kardeşi ölüyordu ve işte o yüzden de Cobra'ya katılıyordu falan filan. Cobra'nın zaten içinde olan da sonradan ortaya çıkıyordu, kardeşiydi. Fakat buradaki orijinal hikayede artık bilmiyoruz nasıl katıldığını. Sadece Barones'in bu taşa ihtiyacı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu noktada da Barones Japonya'ya geliyor. Ben çok güzel fightlar bekliyordum. Hatta ilk yarı bittikten sonra şöyle güzel bir de Instagram'dan paylaşım yapmıştım. Demiştim ki inşallah çok güzel fightlar olacak. Çok güzel bir karakter olmuş falan filan demiştim ama olmadı. Kötü müydü? Hayır, Barones de güzeldi. Yani bir sonraki gelecek film için Barones gerçekten çok fazla bir umut vaat ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu sefer de G I. Joe'dan tanıdığımız Scarlett'i gördük arkadaşlar. Scarlett ilerleyen zamanlarda Snake Eyes'ın kankası olarak göreceğimiz, yani diğer iki filmden bildiğimiz kankası olarak bileceğimiz bir kişi arkadaşlar. Temel amaç zaten dediğim gibi bu şeyi çalmak. Ben beklemiyordum çalacağını Snake Eyes'ın ama yani filmi izleyerek göreceksiniz arkadaşlar. Evet, çalıyor. Bu bir spoiler değil. Çünkü zaten biz bunu fragmanlarda da görmüştük. O taşı olduğunu bilmiyorduk sadece. Taşı çalıyor, Kenta'ya veriyor ve ondan sonra ortalık karışıyor. Fightlar başlıyor, dövüşler başlıyor. Daha sonrasında fikir değiştiriyor. Burada söyleyeceğim çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Filmin kötü yanı var mı abi? Evet var abi. Çok da kötü bir yanı var. O da şu. Filmin en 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 kötü yanı kamera açıları arkadaşlar. Bu dövüş sahnelerinde kamera açıları bir oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya uçtuğu için gerçekten artık bir yerden sonra başınız dönüyor. Hikaye evet çok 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 güzel akıyor. Fakat arkadaşlar dediğim gibi hani o kadar fazla hani kameralar bir yandan bir oluyor ki yani böyle oluyor. Ne oluyor lan falan diyorsunuz. Ama genel olarak hikayesi çok güzel arkadaşlar. Filmin sonlarında bir after credits var arkadaşlar. Bekleyin. Hemen zaten bir sahne geçtikten sonra after credits var. Hemen hemen çok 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 ileride değil. Hemen bir sonrasında after credits var. Biz burada Storm Shadow'un nasıl Cobra'ya katıldığını öğreniyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Snake Eyes'ın da G I. Joe'ya neden katıldığını öğreniyoruz arkadaşlar. Film için genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Film gerçekten çok iyiydi. Hani hikayesi dediğim gibi diğer ilk iki filmden çok farklı şekilde yeni bir evrilmeye gitmiş. Umarım devam serisi gelir arkadaşlar ki bence gelecektir. Bu Marvel'ın S H I E L D dizisinden ya da Avengers filmlerinden farklı bir film olmaz. Çok da güzel olur. Biz ilk iki filminde çok fantastik öge görmemiştik ama bu filmde direkt ateşi hükmedebilecek bir taş olduğunu görüyoruz ve bu da bizim gelecekte fantastik ögeleri de ekleyebileceklerini gösteriyorlar arkadaşlar. Film için böyle bir hani Siz filmi izlerken neler hissettiniz? Benim eksik anlatamadığım, görmediğim bir şey varsa arkadaşlar kesinlikle yorumlarda benimle paylaşın. Farklı bak şu varmış da diyebileceğiniz bir şeyler varsa da diğer filmlerden kesinlikle benimle paylaşın arkadaşlar. Özellikle bu film için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi benim beklentilerim çok üstündeydi. Biz zaten bunu Twitch'te en az dört kere fragmanını izledik arkadaşlar. Hani dört kere de farklı farklı yorumladık. O yüzden de arkadaşlar Twitch'teki canlı yayınlarımıza katılın. Oyunlar oynuyoruz. Evet, ağırlıkla da Valorant oynuyoruz. Daha sonrasında hikaye oyunları oynuyoruz. Şu aralar biraz düşük oynuyoruz ama olsun, oynuyoruz yine de. Beraber oyunlar oynuyoruz. Film izliyoruz. Her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden de Instagram sayfamızı ve aynı zamanda da Twitch kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bu kanalımızda abone olmayı, beğenip de buradaki çanı açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki filmlerde, bir sonraki dizilerde görüşmek dileğiyle. Olabildiğince ben en güncel filmleri, en güncel dizileri paylaşmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Böylelikle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. En güncel, en güncel filmleri, en güncel dizileri burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Film ayırt etmiyorum arkadaşlar. Paylaşırken Marvel'mış, D C'ymiş ya da farklı bir şeymiş. Ben en güncel filmleri, olabildiğince güzel filmleri size paylaşmak istiyorum. Ha, kötü filmleri de paylaşıyor muyum? Evet, paylaşıyorum ama gerçekten beklentimin çok yukarısında olan ve hani çok beklenti yaratmış bir filmdir. Kötü çıkıyorsa o zaman da diyorum arkadaşlar kötü film haberiniz olsun. Bu izlenir izlenmez diyorum. Ama şu an için Snake Eyes filmi için net olarak ben iki üç kere daha izlerim muhtemelen film arkadaşlar. Film benim için oyun bu ve oylamamız var. Biz filmler için böyle yapıyorsak gerçekten çok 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 iyi bir filmdir. Böyle yapıyorsak güzel ama hani bir daha izlemem muhtemelen. Böyle yapıyorsam yani izledim ama bir altta anlamadım, çok da canım sıkılmadı ama yani ama böyle yapıyorsak net aşağı böyle bir şey yapıyorsak film bok gibidir. İzlemeyin. Boşu boşuna kendi kendinizi yormayın. Tabii ki de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben belki beğenmemişimdir ama siz beğenmiş olabilirsiniz. O zaman da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yorumlarda benimle paylaşıyorsunuz. Benim fikirlerim anında değişebiliyor. Ben de tekrardan çünkü sizin bakış açınızla izliyorum. Bakıyorum ki ha, bakış açınızda evet güzelse film, ona göre tekrardan yorumlarımı değiştiriyorum. Ama bakıyorum yine aynı şekilde benim için devamsa o zaman ben kendi yorumlarımı sizle paylaşıyorum tekrardan. Ve diyorum ki bak bunu da böyle izlemelisin. Bence bu yüzden kötüdür ya da iyidir diyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki filmlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.